Sayın seyirciler, Ermeniler Osmanlı toplumunda tarih boyunca milleti sadık olarak anılacak kadar uyum içinde yaşadı. Ancak Türk tarihine 93 Harbi olarak geçen 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı Türk-Ermeni ilişkilerinde kırılma noktası oldu. Ermeni meselesi ortaya çıktı ve uluslararası bir boyut kazandı. Osmanlı'ya karşı isyana girişen Ermeni komitacılar Sultan II. Abdülhamit Han'a bombalı suikaste bile kalkıştı. Şimdi bu konuya ilişkin detayların içerisinde yer aldığı analiz haberimizi seyredeceğiz. Sonra saat başında devam edeceğiz.
Patriklik müessesesini Osmanlı inşa etmedi mi? Samimi Ermeniler huzur içinde yaşarken siz benden ne istersiniz?
Osmanlı'nın huzurundan başka bir şey istemeyiz.
O zaman elinizi çekeceksiniz. Devletimden, milletimden, Ermeni ve Rum tebaasından elinizi çekeceksiniz. Osmanlı yıkılırsa dünya cehenneme döner. Birbirinizi yersiniz.
Bu coğrafyanın ruhu kadim dostluklarla yoğruldu hep. Pekala Türklerle Ermenileri şahit gösterebiliriz. Aynı dertle tasalanıp aynı sevincin ortak paydası oldu bu iki millet. Tarihten günümüze bu her zaman böyleydi. Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet, Bursa'daki dini Ermeni liderini fethin ardından İstanbul'a getirdi, Ermeni Patrikhanesi'ni kurdurdu. Bir ferman çıkardı. Ermenilerin ibadetlerini serbestçe yapmalarını güvence altına aldı. Ne de olsa milleti sadıkaydı onlar. Öteki değillerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda önemli görevlere de getirildiler. Yeri geldi içlerinden bakanlık koltuğuna oturanlar da oldu. Koca bir ülkeyi temsil eden elçilik makamı da verildi. Ancak Türk-Ermeni ilişkilerinde öyle bir dönem var ki tarih o günleri çok farklı yazdı hafıza defterine. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bahsediyoruz. 93 Harbi'nden. O dönemde milleti sadıkadan düşmanla aynı masaya oturanlar da vardı. Sadakat dolu günler geride kalıyor, eski dost düşmanla oluyordu.
Ermeni meselesi 19. Yüzyılın son çeyreğinden itibaren uluslararası bir sorun haline gelmeye başladı. Çünkü Osmanlı Devleti'nin dağılma devrine girmesiyle birlikte Ermeniler de tıpkı Balkan Hristiyanları gibi Anadolu'da milli devletlerini kurma heyecanına kavuştular ve bu milli devlet kurma heyecanı özellikle Osmanlı Devleti'nin 1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi'ne girişiyle birlikte yeni bir boyut kazandı. Bu savaş sonrasında imzalanmış olan Ayastefanos Antlaşması ve bunun yeniden düzenlenmiş hali olan Berlin Antlaşması'nda bu konu uluslararası antlaşmalara rapt edildi ve Ermeni meselesi böylece uluslararası bir mesele haline geldi.
Ne oluyor payitahtta? Ermeniler ne istiyor? Garba söyleyecekleriniz var mı?
Zalim Halife Abdülhamit her gün çoluk çocuk bizi katlediyor. Hristiyanların vicdanı ölmüş mü? Çürümüş mü? Duyun artık sesimizi. Ya yardım edin ya da kahrolun. Durdurun zalimi.
Ulan utanmazlar! Sizler bu devletin milleti sadıka diyerek şereflendirdiği Ermeniler misiniz? Yoksa yalancı şerefsizler mi?
Defol buradan. Kuru vaazlara karnımız tok. Patriğimizi esir eden siz. Dinimizi yok etmeye çalışan siz. Namusumuza göz diken siz. Bizi yok eden siz. Üstüne de konuşan siz.
Geri bas lan deyyus! Canını çeker alırım seni şimdi. Utanmanız yok mu sizin? Bu devlette Ermeniler tüccar, mimar, idareci, asker olmadı mı? Devletimiz size milleti sadıka sıfatı vererek bir omzunu itimatla yaslamadı mı? Müslümanlar sizin misafiriniz, dostunuz, komşunuz olmadı mı? Şimdi sizi sokağa döken, sizinle alay eden, sırtınızdan beslenen garplı kenelere medeniyet yalanıyla sevdalanmışsınız da onları yardıma mı çağırırsınız? Hiç kimse şerefini kendi devletinin düşmanına sırtını dayayarak ayakta tutamaz.
1789 yılındaki Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımı Osmanlı İmparatorluğu'ndaki azınlıklar arasında hızla yayıldı. 19. yüzyıl boyunca Osmanlı'ya karşı isyan faaliyetlerine girişen Sırplar, Yunanlar, Bulgarlar ve Romenler kendi milli devletlerini kurdu. Ortaya çıkan bu hareket Osmanlı'da millet sistemini oluşturan unsurlardan biri olan Ermenileri de etkiledi. Onlar da diğer Hristiyan toplulukların izlediği yolu takip etmeye başladı. Yüzyıllar boyunca yan yana, kardeşçe ve huzur içinde yaşayan Türklerle Ermenileri birbirinden koparmak için Ermeni Kilisesi de devredeydi.
Özellikle Ermeni cemaatinin içerisindeki patrik, yani din adamları adeta Ermeni, sözde Ermeni devletinin en önemli tahrikçileri olacaktır. Mallarını dahi emanet edebilecekleri bir sosyal ilişki içerisindeydiler. Ermenileri böyle bir ortamdan ayrılıkçı devletine hıyanet eden, vatanı milletine, kendi komşusuna, yani emanetine aldığı komşusuna silah sıkacak vaziyete getiren en önemli unsurlar aşırı milliyetçilik duygularıdır ve bu milliyetçilik, aşırı milliyetçilik duygularını Şoşart'tan geliştiren devrim küresel güçlerinin <clears throat> o devirdeki en önemli oyunudur.
Önce isyanla, arkasından Avrupa'da çıkartmış oldukları basın yayın kuruluşları, gazeteler vasıtasıyla kendilerini mazlum Türk idarecilerini, Osmanlı idaresini zalim gibi göstermek ve böylece Batı kamuoyunu, Hristiyan kamuoyunu arkalarına alarak kendi milli hedeflerini gerçekleştirmek gibi bir hülyaya, bir hayale kapılmışlardı.
Şark meselesi ya da bir diğer adıyla Doğu sorunu. Dünya bu tabirle 19. yüzyılda tanıştı. Osmanlı ise tanışıklıktan da öteye gitti. Çünkü Ermeni sorunu işte bu şark meselesinin uzantısı niteliğindeydi. Rusya, Fransa, İngiltere gibi devletler göz koydukları Osmanlı topraklarına hep Ermeni meselesi üzerinden yaklaştı. Siyasi malzeme haline de getirildi. Doğu Anadolu ise Ermeni komitacıların isyan bayrağını çektiği bölge oldu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
Rusya özellikle de buradaki mezhebi olarak Ermenileri kullanmıştır. Arkadan İngilizler de Ermenileri protestanlaştırarak hem de kendi çıkarları için kullanmaya başlamışlardır. Üçüncüsü birazcık daha geç zamanda 1856'dan Islahat Harekatı'ndan sonra Kırım Savaşı'nı takip eden dönemde de Fransızlar müdahale olmuştur. Bilahare birazcık daha geç zamanda Amerika Ermenileri kullanmıştır ve çok sayıda Anadolu'da Amerika misyonerlik okulları açmıştır.
Ermenilerin ıslahat beklentisiyle birlikte Doğu Anadolu'da özellikle 6 vilayette bir Ermeni devleti kurma heyecanına kapıldıklarını görüyoruz. Bu heyecan bölgede büyük terörist faaliyetleri de zemin hazırladı. Şöyle ki 1887'de kurulan Hınçak Komitesi ki İsviçre'de kurulmuştur. 1890'da oluşturulan Taşnak Komitesi, o da Kafkasya'da meydana getirilmiştir.
Adeta baktığımız zaman programlarına tefhiş hareketlerini, terör faaliyetlerinin temeline almış. Adeta şöyle bir ibare var mesela Taşnak'ta. Rastladığınız her Türk'ü ve Kürd'ü rastladığınız her yerde ve zamanda hangi şartlarda olursa olsun öldürün diyor. Yani net bir şekilde bir komite bunu diyebiliyor.
Erzurum, Sason, Zeytun, Van isyanları, Kumkapı gösterisi, Osmanlı Bankası baskını, Merzifon, Yozgat, Kayseri ve Adana olayları. Avrupalı devletlerin kışkırttığı Ermeni çeteler hem Türk askerine hem de sivil halka karşı tam anlamıyla bir katliam uyguladı. Halkını savunmak için harekete geçen Osmanlı ise Ermenileri isyana teşvik eden emperyal güçlerin baskısına maruz kaldı.
Diyelim bir isyan çıkarıyorlar. İsyanı devlet doğal olarak bastıracaktır. Bastırmaya kalktığı zaman katliam yapıyorlar diye feveran şeklinde <clears throat> ayaklanıyorlar. Bütün dünyada bunları mağdur, bütün dünya demeyelim de özellikle küresel güçler, o dönemki küresel güçler, emperyalist güçler bunları mağdur olarak görüyordu. Hasılı 1905'e kadar bunlar tatbik edildi. Hatta isyancıları yakaladığımız zamanlarda dahi bunları yargılayamadık. Uluslararası baskı bunların cezasız dahi kalmasını beraberinde getirdi. Ama ne yaptılarsa emellerine ulaşamadılar.
Artık yeni bir yüzyıla merhaba denmişti. 1900'lü yıllar başlamış, Sultan Abdülhamit Han Ermeni komitacıları nefes alamaz hale getirmişti. Bu şu anlama geliyordu. Abdülhamit Han var oldukça onlar emellerine ulaşamayacak. Komitacılar geriye tek bir ihtimalin olduğunu düşündü ve 24 Ocak 1904'te Sofya'da Taşnaksutyun Komitesi'nin kongresinde bir karar aldı. Abdülhamit Han'a suikast düzenlemek. Sultanın ölüm fermanı verilmişti. Verilmişti verilmesine ama kaderin üstünde de bir kader vardı.
Sultan II. Abdülhamid'i burada rahmetle anmak lazım. Çünkü II. Abdülhamit Han buna müsaade etmemiştir. Yani o Berlin Antlaşması'nda talep edilen ıslahatları hayata sokmamıştır. Tam tersini yapmıştır. Doğu Anadolu'daki özellikle Kürt-Türk aşiretlerinden <clears throat> Hamidiye alayları oluşturmuş. Hınçak ve Taşnak adı altında kurulan Ermeni silahlı milislerine karşı bu Hamidiye süvari alayları bizim bugünkü kurucu sistemi oradan ilham alır. Çok etkin bir mücadele ortaya koymuştur. Yani Ermeniler biliyorsunuz Türk tarihinde üç büyük şahsiyetten nefret ederler. Bunlardan birincisi Abdülhamit'tir. Buna müsaade etmediği için.
Sultan Abdülhamit Han dakikliğiyle de bilinen bir şahsiyetti. Belki de ilk kez bozacağı bu kuralı onun hayatını kurtardı. 1904 yılının sıcak bir Temmuz günü bir ayaküstü konuşma. Sadece saniyeler tarihin akışını değiştirdi. O gün Sultan Abdülhamit Han Cuma selamlığındaydı. Namaz kılınmış, dualar edilmişti. Müslümanların halifesi Yıldız Hamidiye Camii'nden çıkmak üzere ağır ağır yürümeye başladı. Az sonra başına geleceklerden habersiz. İki sıra durmuş paşalar arasından geçti usulca, merdivenlere yöneldi. İşte tam o sırada Şeyhülislam Cemalettin Efendi'yi gördü. Kendisiyle birkaç kelimelik bir konuşma yaptı. O konuşma sultanı arabasına binmekte 1-2 dakika geciktirdi. Dakik olan Abdülhamit Han arabasına hesap ettiği zamandan sonra binecekti ki araca yerleştirilmiş zaman ayarlı bomba büyük bir gürültüyle patladı. Padişah suikastten kurtulmuştu. Ancak patlama sırasında çok sayıda insan hayatını kaybetti, yaralandı.
Her hafta namazdan çıkışı saniyeleri ne kadar hesaplanmıştı. Demişler ki 1 dakika 42 saniyede bu camiden çıkıyor, arabasına biniyor noktasında varılmış. Belçikalı Edward Joris'le anlaşacaktır. Bunun aslında Ermeni olaylarıyla da pek bir alakası olan bir tip de değil. Anarşist bir insan. Bu tertibat alınacaktır. İşte günlerce planlar oluşturulacaktır, izlenecektir. En sonunda Viyana'dan Abdülhamit'in suikastinde kullanılacak fayton satın alınacaktır. Bomba ise bazı kaynaklara 80 kilo olarak telakki edilecek. Paris'ten parça parça getirilecektir ve bunlar İstanbul'a birleştirilecektir. Özellikle Joris'in planlamasıyla bunlar icra edilecektir. En son Abdülhamit Han'ın 21 Temmuz'da Cuma namazından sonra çıkışında tam 1 dakika 42 saniyeye ayarlanmış bir şekilde faytonun altına yerleştirilmiş bir bomba vardır. O Abdülhamit'in, 2. Abdülhamit'in arabasının geçeceği zaman patlatılacaktı.
Bir saatli bombayla onu öldürmeyi hedeflemişlerdi. Ancak kaderin önüne geçilemeyeceğine göre Abdülhamit'in o beklenen saatte camiden çıkmaması ve arabasına gitmemesi üzerine isyancılar hedeflerine ulaşamadılar. Ancak masum 26 insanın hayatına bu mal oldu.
Padişah II. Abdülhamit'in duruşu son derece sakindir. Ve korkmayın noktasından bir bağırışı vardır. Hiçbir şey olmamış tarzında hareket eder. Sakin bir şekilde daha sonra arabasına biner, giderler.
Sultan Abdülhamit Han'a düzenlenen suikastin ardından geniş bir tahkikat başlatıldı. Savcı Necmettin'in başında olduğu komisyon 1000 sayfalık bir soruşturma raporu hazırladı. Raporda suikaste parmağı olanlar uluslararası uzantılarıyla deşifre edildi. Belgelere, ifadelere ve itiraflara dayandırılan soruşturma raporu Abdülhamit Han'ın emriyle İngilizce ve Fransızcaya çevrildi. Avrupa ülkeleri ve yabancı basına dağıtıldı. İzlenen bu politikayla Osmanlı kendine sıkılan kurşunu lehine kullanmayı bilmişti.
Dile kolay, tam 800 yıl. Aynı topraklarda birlikte yaşadı Türklerle Ermeniler.
Bu topraklara yakışan, birbirlerinin dillerini bilen, konuşan farklılıkların bir aradalığıydılar. Aynı acılara, aynı sevinçlere dilleri farklı olsa da aynı türküleri yazdılar. En değerlilerini emanet ettiler birbirlerine. Sonra o birileri çıka geldi. Bu topraklardan olmayan birileri. Fitne tohumu ektiler bu coğrafyada. Yaktıkları isyan ateşi ayrılığı körükledi. Yaşanan acılarsa onarılması zor izler bıraktı hafızalarda.
Ermeni mezalimi zamanında 19 yaşında vardım. 18-19 yaşında. Ermeniler teşkilat kurmuştular. Burada Antranik isminde bir paşa vardı. Ve bu teşkilatı idare ediyordu. Köylerde başladı, mezalime başladılar. İlice'de, Alaca'da, Ambu Makanda'da, Tepeköy'de, Dutçu'da, buralarda yapmadıkları mezalim kalmamıştı. Erzurum'da da 6-7 bin kişi katliam etmiştiler. Onu çoğunu tutup götürüp de barakalara kapatmak şartıyla bir camışın üzerine yorgan bağlayır, gaz tökür, yakır, onu merece kapatırlar. Camış oradaki şenlici vurarak öldürüyor. Bunların mezalimi artık tükenmez derecede mezalimler var. Akıla geldikçe insan aklını oynatıyor.
21 yaşında, 22 yaşında oğul varmış yanında. Deyirsə ben bunu da sana kurban keseyim. Bunu şeyler.
Oğlunu. Senin abin mi?
He, benim abimdi. Büyük abim. Bunu
Abini kesiyorlar babanın yanında.
Yıkırlar yere. Bıçağı götürürler. Bunun başını kesirler. Babasının yanında. Başını kesirler.
Geçmişte İngilizlerin, Fransızların, Rusların, Almanların şu topraklar üzerinde oynamış oldukları rol neyse bugün aynen tekrarlanıyor.